Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size yirmi beş abone özel kanal tanıtımıyla karşınızdayım. Lütfen videoya geçmeden önce videoya like atıp abone olun. Zil tuşuna basın ve bildirimleri açın. Evet, bunları yaptıysanız yorum yazmayı da unutmayın. Videoya geçelim. Evet. Bugün arkadaşlar size kanalları tanıtacağım. Birinci sevdiğim kanal BRAWL Minecraft kanalı. Gördüğünüz gibi aboneyim. Güzel videolar çekiyor. Lütfen kanala abone olun. Adı BRAWL Minecraft. Videolarının isimlerine bakın istiyorsanız. Böyle videolar çekiyor. Yakında Brawl Stars videolarına da başlayacak. Evet. Bir tane daha kanal tanıtmak istiyorum arkadaşlar size. Ertuğrul Ceylan. Evet. Bakalım bu mu? Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ertuğrul Ceylan kanalında abone olun. Pardon, abone olmamışım ben. Lütfen abone olun. Böyle TikTok videolarını paylaşıyor. Ama bak yani çok güzel videoları da var yani. Biraz bunu yani abonelerini yükseltelim daha. Çocuk on dört abone. Evet. Lütfen Ertuğrul Ceylan kanalına abone olun. Videoların isimlerine de bakın istiyorsanız. Böyle. Bir de arkadaşlar Ertuğrul Ceylan'ın diğer hesabı var. Ben o hesabı da göstermek istiyorum. Bu. Burada Minecraft videoları çekiyor. Aynen. Bakın istiyorsanız. Bu beni, ben onu, o beni ve ben de onu çok seviyorum. Yani arkadaşımız güzel videolar çekiyor. İki. İkinciye ise neye bakalım? Ee, ikinci de arkadaşlar Feride'de bakalım. Aynen, Feridet çok güzel videolar çekiyor. Tek blok videolarına başladı arkadaşlar bu aralar. Evet. Böyle videolar var, çok güzel. Tek blok, tek blok, tek blok. Sonra zengin versus fakir yeni var. Zengin versus fakirler. Güzel yani. Çok güzel kanal. Tabii ki Rolling Game. Evet, Rolling Game. Evet bu arkadaşlar. Adam iki milyon aboneye yaklaşmış arkadaşlar. Şu abimizi iki milyon abone yapalım. Aynen iki milyon abone yapalım lütfen ya. Bebek R G kanalı da var onun. Evet, çok güzel videoları var ya. Niye izlemiyorsunuz arkadaşlar videolarını? Niye kanala abone olmuyorsunuz? Evet, abone olun lütfen. Minecraft parodilerine de bakalım. Ben çok kanala abone değilim arkadaşlar. Niyeyse daha yeni abone oluyorum. Oluyorum. Abimiz her gün video atıyor. İlk kere abimiz zaten askere gitti. Bunu da haberini vereyim. Evet. Ya. Efsane videoları var arkadaşlar abimizin. Videoların isimlerine bakabilirsiniz istiyorsanız ama ismini yazınca hemen çıkıyor zaten. Evet. Başka neye bakalım? Yani hep Minecraft'a mı bakacağız? Biraz da Brawl Stars'a bakalım değil mi ya? Öf öf. Laz abimize bak sen. Diğer Brawl Stars kanalı. Bakın ne yazıyor. Bakın ne yazıyor. Bakın Y B J. Evet. Y B J'de bir milyon yirmi sekiz milyon bir yirmi sekiz milyon. İşte öyle bir abonesi var. Çok güzel videoları. Evet. Neyse. Bir tane daha kanal tanıtıp gideceğim. Bundan sonra bir tane daha sonra bitiyor. Dead Peace. Aynen. Bu da tek blok videoları falan çekiyor. Videoların isimlerine bakabilirsiniz. Evet. No V S Pro videoları da çıkıyor. Troll serisi. Tsunami videoları. Minecraft tehlikeli hapisten kaçma filan filan. Aynen arkadaşlar, size son bu kanal. Size son bir kanal tanıtmak istiyorum. Şuradan çıkayım. Şöyle. Arkadaşlar REİS CRAFT. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Lütfen bak, daha YouTube'a yeni başladım. Siz tanıtmamı istiyorsanız beni de tanıt yazın. Yorum, e, yorumda kalp attıklarımın hepsini tanıtacağım. Evet, lütfen o yüzden kanala abone olup bildirimleri açın. REİS CRAFT kanalına. Evet.
Siz de bizim ailemize katılın. Aynen. REİS CRAFT ailesi yirmi altı kişiyle aileyiz. Evet, lütfen kanala abone olup bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Dediklerimi yapın. Görüşürüz.